Bugün burada Çanakkale Zaferi'nin 106. Yıl dönümünü nedeniyle hazırlamış olduğumuz 18 Mart şehitlerini anma programı için toplanmış bulunmaktayız.
Bugün burada bir kez daha Türk'ün ulusal savaş tarihinde altın harflerle yazılan Çanakkale Zaferi'nin 106. Yıl dönümünün kutlamanın ve mukaddes vatanımız için canlarını seve seve feda eden şehitlerimizin Şehitler Günü'nü idrak etmenin onurunu ve gururunu yaşamaktayız.
Allah bir daha böyle savaşlar, şeyler göstermesin. Biz varsak bugün o zamanki şehitlerimizin şeylerle buradayız, Türkiye'deyiz. Ve bizler de Kıbrıs Savaşı'na girdik. Bizler de birer gaziyiz, gururluyuz.
إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم.